Biz de bir taraftan şimdi canlı görüntüleri de ekranlarınıza taşıyorduk. Oraya bir daha da detaylı bakalım. Gazze'den canlı görüntüler ekranlarınıza geliyor. Ara ara dumanların yükseldiğini görüyoruz. Bakın biz şu an aslında yaşanan olumlu süreci değerlendiriyoruz. Hamas'ın yanıtını, Trump'ın açıklamalarını, Başkan Erdoğan'ın açıklamalarını konuşuyoruz. Dünyadan gelen tepkileri. Ancak ara ara Gazze'den ne yazık ki yine dumanlar yükseliyor. Ve İsrail ordusunun, katil İsrail ordusunun bombardımanlarının biz geçtiğimiz saatlerde, sabah saatlerinde, sabahın ilk saatlerinde özellikle ne yazık ki devam ettiğini görmüştük ve ara ara da dumanlar yükseliyor. Biz de canlı olarak bir taraftan ekranlarınıza taşıyoruz. Diğer tarafta da diğer yola çıkan Özgürlük Filosu 11 gemiyle yola çıktı. Bir taraftan da onları takip ediyoruz. Hocamın bağlantısı daha sağlıklı hale geldi. Buyurun hocam, devam edelim. Süreci yorumluyorduk. Daha kalıcı bir barıştan söz edebilir miyiz diyorduk. Buyurun.
Yani şu an için aslında çok erken Merve Hanım, onu söyleyelim ama bizim burada zaten uluslararası kamuoyunun da beklentisi, isteği, arzusu şu: sürecin bir an önce akan kanın durması.
Hı hı.
Yani çünkü Gazze'de 2 yıldır bir katliam yapılıyor, 2 yıldır bir soykırım yapılıyor. Dolayısıyla ilk etapta tüm uluslararası toplumun, tüm işte bizim ülkemizin, diğer ülkelerin, diğer ülkedeki insanların beklentisi öncelikle şu manzaraları görmemek. Yani açlıktan ölen insanlar, işte akan kan, işte yıkılmış evler, parçalanmış cesetler, bunları insanlar görmek istemiyor artık.
Tabii.
Yani çünkü gerçekten 2 yıl oldu neredeyse. 2 yıllık süreçte biz artık bu katliama hani bilmiyorum artık kaldıramıyoruz yani, öyle söyleyelim.
Evet.
Bunun bir an önce durmasını istiyoruz. Dolayısıyla da en azından bu bir başlangıç olarak bunu değerlendirebiliriz. Ama gerçekçi olmak gerekirse kalıcı bir barış sağlanabilir mi diye hareket edecek olursak, İsrail'e baskı yapılmadığı sürece bunun ben olacağını pek düşünmüyorum. Çünkü yani Hamas tarafı, işte Gazze tarafı yapması gerekenleri büyük oranda yapıyor. Arada pürüzler olabilir, sorunlar olabilir ama büyük oranda sorun çıkartan taraf ne yazık ki İsrail oluyor.
Bu kez diğerlerinden farklı olarak İsrail'e daha fazla baskı yapıldığını düşünüyor musunuz bu konu için?
Yani şöyle, İsrail'e biraz baskı yapıldığını düşünüyorum. Zaten Trump'la görüşmesinde kabul etmesi, bu anlaşmayı kabul etmesi, onun da bir bakıma bu anlaşmaya kabul etmeye zorlanılması aslında bu baskının bir göstergesi.
Hı hı.
Çünkü artık yapılanlar hani kamuoyunun gözü önünde işleniyor. Yani biz canlı yayında bir katliam izledik 2 yıl boyunca.
Ne yazık.
Yani Bunu artık dünya kamuoyu kaldıramıyor. İşte ABD yönetimi içinde, İsrail yönetimi içinde bunlar artık hani kabul edilebilir, yenilir, yutulur şeyler değil. O yüzden artık bu noktada bir uluslararası baskı oluştu. Yani beklenmedik bir şekilde, hani beklenmedik derken şunu kastediyorum aslında, hep baştan beri halklar nezdinde vardı. Ama son dönemde hükümetler de artık Filistin'i tanıma kararı alaraktan bunu gösterdiler. Hani İsrail'in politikalarının, İsrail'in argümanlarının geçersiz olduğunu bir kez daha burada göstermiş oldular. Bu da önemliydi diye düşünüyorum.
Peki bundan sonraki süreçte Netanyahu'nun amaçlarından vazgeçtiğini mi söyleriz yoksa şekil mi değiştirir? Duyabildiniz mi beni hocam?
Yani Netanyahu, evet duydum.
Buyurun.
Netanyahu'nun ben amaçlarından vazgeçtiğini düşünmüyorum. Sadece şu aşamada bir hani şekil değiştirdi, bir politika değişikliğine gitti ya da bunu hani şöyle söyleyelim, sahada elde edemediklerini belki masada elde etmeye çalışacak. Onu da söyleyebiliriz. Çünkü gerçekten hani sahada tam anlamıyla o kadar üstünlüğe rağmen, teknolojik üstünlüğe rağmen, sayısal üstünlüğe rağmen Hamas'ı tamamıyla yok edemedi. Bakın bu bir gerçek. Ha ne yaptı bunun yerine? Burada sivil halka katliam yaptı. Burada işte evleri, altyapıyı hani tabiri caizse yerle yeksan etti. Ama bir türlü amacına ulaşamadı. Buradaki insanları başka yerlere süremediler, gönderemediler. Burada insanlar kalmaya devam etti. Her şeye rağmen kalmaya devam etti. Çünkü açlık, susuzluk, yani bütün düzenleri bozuldu. Yani insanlar orada şu anda taş devrinde yaşıyorlar adeta.
Ne yazık.
Gelen görüntülerde de zaten görüyoruz. Çocuklar yemek aldıkları zaman mutlu oluyorlar. Yani o derece bir hal aldı ne yazık ki. Bunlar hani baktığımızda şunu gösteriyor. Netanyahu amacından vazgeçmedi. Netanyahu gibi düşünen aşırı sağcılar da hani öyle söyleyelim. Onlar da amaçlarından vazgeçmedi ama şu anda buna farklı bir yolla devam etmek istiyorlar diye düşünüyorum ben.
Evet, biz de süreci yakından takip edeceğiz.